Şanlıurfa'da bir grup vatandaş ihbar üzerine gelen polise pastayla sürpriz kutlama yaptı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir grup vatandaş yüz on iki çağrı merkezini arayarak Doğu Kent Mahallesi'nde iki grup arasında kavga yaşandığı ihbarında bulundu. Kendileri için planlanan kutlamadan habersiz belirtilen adrese giden ekipler sürprizlerle karşılaştı. Vatandaşlar kısa sürede olay yerine sevk edilen ekiplere kavga olmadığını, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci Kurtuluş Yıl Dönümünü kutlamak için bir ihbarda bulunduklarını söyledi. Hazırlanan pastayı kesen polis ekipleri vatandaşlara teşekkür etti.